Selam arkadaşlar. Yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün klasik cumartesi ve biz herkes annemlerde toplandık, bütün kardeşler. Tabii ki balık günü burada. Burası bayağı karışık. Böyle. Anneciğim tabii ki döktürüyor.
Anne istavriti unlayayım mı?
Hı. Hı. Unla. Bugün kardeşimin doğum günü. O da 12.30'da gelecek işte gece. Burada toplanıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size annemin diktiği elbiseyi göstereceğim. O kadar güzel ki. Kumaşı böyle dökümlü. Dikiş kursuna yazıldı annem. Çok hoşuma gitti. Yani de annemin gösterisi var Filistin için. Gösteri hazırladılar. Şiir okuyacak. Çok güzel olmuş. Ben de hemen bir tane kumaş alıp kendime diktireceğim. Evet, burada da babam sofrayı hazırlıyor.
Kim o?
Kim o?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Çekiyor musun?
Evet. Canım babam.
Bakın ne izliyorum.
<laughs>
Hazırlıyoruz bir şeyler. Evlatlara bakıyoruz. Ne yapalım?
Ama hazırlanıyor daha, pişmedi.
Mecbur.
Damatlar gelmedi.
Ne izliyorum?
Evet, bak bunlar da klasik günüm çocukları.
Maşallah kocuyorum.
Çizgi filmler, telefonlar falan filan.
Esin'in Emin. Çizgi film izliyorum her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Peki sen Rafadan Tayfa'ya mı gitmek istiyorsun?
Aha, sinemasını hiç gitmedim sinemaya.
Sinemaya hiç gitmedin, onun sinemasına. Sadece evde mi izliyorsun oğlum?
Evet, telefonda bir başkalarını görüyorum bugün filan.
15 tatil olsun, beraber gidelim, tamam mı? Mısır da alırız.
Zaten geçen gün okul azıcık kaldı. Tam 11-15 gün tatil.
Evet, 15 tatil.
Evet, ben şunu izliyorum.
Sen ne izliyorsun ya?
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Babamın Ankara'ya gitmesi vakti 6-6 kaldı.
Evet, çok az kaldı. Alperengil Ankara'ya taşınacaklar.
Bakın ne izliyorum.
İşte 15 gün sonra Ankara'ya taşınacaklar.
Anneannemin üst katta bir tane arkadaşı var. Var benim arkadaşım. Onunla beraber aynı okulu yazdırdık. Ben de evet.
Yusuf mu var?
Adı ne?
Yusuf.
Ya.
Ben eskiden Yusuf Fofa diyordum. Yani bir şey diyordum.
Ha. Söyleyemiyordun.
Evet. Sonra da onu ben beraber aynı okula yazdırdım. O da sabah geliyor, ben de sabah gideceğim.
Ay ne güzel. Ana sınıfının ikinci dönemini Ankara'da başlayacak. Bizim için çok kötü bir şey. Biz çok özleyeceğiz ama. Sen bizi özleyecek misin Alperen? <laughs> Özlediğin zaman Alperen, özlediğin zaman ararsın görüntülü, tamam mı?
Gece ararım, telefon içine gelirim, yanına gelirim.
Aynen.
Bak.
Tabii.
Evet, soframız hazır. Bu şekilde. Arifeciğim.
Et balık kelle, bu da yenir elle.
O kadar.
Ben de. Merhaba. Bir bakın.
Ama öyle yaparsan çekmem. Hayır.
Merhaba.
Güzelce gül.
Merhaba arkadaşlar Alperen.
Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin doğum günü için ne yazacağımızı bulamadık. En son bir tane bir şeye karar verdik.
Ben İstanbul'a baba, Ankara'ya hoş geldin.
Dedi ama onu mu da yazalım?
Evet.
Tamam. Sen onu yaz. Çünkü şey var ya, eksik var mı?
Ya.
Hayır hayır, senin dediğini yaz.
Hayır.
Neydi? Söyle tamam Mustafa.
Ankara'ya görüşürüz.
Söyle. Hayır.
Bağırmayın ya.
İstanbul'a hoş geldin. Oy ağlama.
Söyle söyle yazıyor.
Şu an en son
Bak, İstanbul'a hoş gel. Yok, güle güle.
Ankara'ya neydi Alperen?
Bye bye. Bye bye. Sonra neydi oğlum? Ankara'ya hoş geldin.
İyi ki doğdun babacığım.
Bence en güzeli neydi biliyor musun? Alperen'in söyledi.
Bence de.
Babacığım.
Hayır.
Yo yo, buraya öyle yazıyoruz. İstanbul'a bye bye.
İnan, en altı iyi ki doğdun babacığım.
Nereye oturacağım?
Şey yap. Bir gün kafama vurdum babacığım. Özür dilerim, iyi ki doğdun.
<laughs> Tamam. Şimdi böyle yazıyoruz.
Babacığım.
Sen yaz abi zaten Alperen.
Araba yapısında beni koruyucu
Altına da fişnikçiler yaz.
Ne oldu?
Bizim grubun adı. Kalem.
Mi olacak?
Evet ama yangında söndü.
Kalem yazmıyor. Arife kalem yazmıyor.
Kredi kartı geçiyor.
Kredi kartı geç.
Eksik olma çünkü.
Hayır. Ya Fatih var ya, çok fenasın.
Ben bakacağım. Bakıyorum.
İstanbul, Ankara hepsi.
Şimdi en altıda iyi ki doğdun babacığım. Seni çok seviyorum.
Evet.
İyi ki doğdun babacığım.
36'yı da yaz yaşını.
İyi ki doğdun babacığım ya.
36'dan tavşan yapayım mı?
Yaşını yazma. Böyle güzel oldu ya.
26'dan mı oluyordu tavşan?
Bilmiyorum. 62'den oluyordu da. Yapma yapma.
Göstersene canım.
İyi ki doğdun Yakup.
İyi ki doğdun Yakup. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi gel.
Ya çok çok mutlu oldum biliyor musun?
Baba Ben seçtim.
Yakup.
Bir de ne yaptım?
Bitmek bilmeyen mum savaşı. Hadi nasıl olsa bir daha yapacağız.
Hadi üfleyin. Üfleyin. Sen bunu üfle, sen de bunu üfle.
1, 2,
3.
Ben yemeyeceğim.
Aman ağzın yandı.
Bunu da üfle. Bunu da üfle.
Artık Doruk'a verdin ya kalemi geçen.
Alperen'in hediyesi.
Alperen hediyesi.
Hadi ver de ben açayım
Çok güzel.
Alperen'in halasından o <laughs> aslında.
Çok güzelmiş oğlum. Teşekkür ederim.
Küçük halasından, büyük halasından, hepsinden.
Büyük babaanneden.
Küçük babaanne de mi?
Bunun çocuklar daha rahat duruyor size ne?
Dur, video anneciğim.
Bu da senin mi? Çok güzel oğlum. Teşekkür ederim.
Onun içinde değişik.
Bakalım Yakup. Çevir bakayım.
Yakup güzel pozlar
Güzelmiş. Bak burada çocuk bak. Burada birinci çocuk. Bu ikinci çocuk. Allah Allah.
İçinde bir şey koy.
Değişik bir şey olmasın.
Bu da Enes'imin.
Bu da senin. Teşekkür ederim.
Boy olarak kime çektim belli.
Sığmıyorsun. Eğilsene.
Evet, siz niye çekilmediniz?
Ha, bu da alt. Bunun altı mı?
Evet.
Ya bu hayatım.
Parayı yetiştiremeyince bölüştük.
Ya niye efekt mi yapıyorsunuz arkaya? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Babası öpecek.
Oh.
Ahım!
Hepsini beğendim.
Hediyemi beğendin mi diyor.
Hepsini beğendim.
Şeyma.
Ben şimdi sıkıntı
Oo çok iğrenç. Bence bırak.
Evet arkadaşlar, bu üst katta erkekler yattı. Şimdi bu yorganları, yatakları toplayacağım. Bu bizim çatının bu şekilde hani çok aşağı olduğu için buraya gönderdiler beni. Ben burayı toplayacağım. Kızlar da mutfağı yapacak. Kahvaltıyı toplayacak. Daha sonrasında da annemin Filistin için hazırlanan gösterisi var. Oraya gideceğiz. İnşallah oradan da bakalım çekebilirim mi? İzin verirler mi bilmiyorum. Kadınlara özel dediler ama gene bakarız. Evet arkadaşlar, ben burayı hemen topladım.
Minderleri bu şekilde koydum. Annemin yüklük yalnız yatağını görüyor musunuz? Döşek yatağını. Bu şekilde topladım. Şimdi hazırlanıyoruz. Çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi anneme böyle çiçek yaptırdık. Bakalım nasıl, beğenecek mi? Ay çok heyecanlıyız. Burada hemen burada şimdi gösterisi olacak. Bakalım nasıl olacak. Yani inşallah izin verirler çekmeye. Çekerim. Vedalaşıyorlar. Bak. Evet, bu şekilde Filistin atkısı ve şeyi takıyorlar. Öyle. Böyle büyük bir yer. Burada gösteri yapacaklar. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş dolmaya başladı. Allah'ın izniyle yavaştan başlayacağız. Bakalım. Aa, ney gösterisi de olacakmış. Çok iyi. Annem gidiyor. Evet arkadaşlar, burada şimdi Türk bayrağı dağıtıyorlar.
Dolayı her birinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dileklerimizi iletiyoruz. Efendim birazdan program başlayacak. Yaklaşık 3-4 dakika sonra İstanbul'un en genç belediye başkanı, Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özdemir Beyefendi teşrifleriyle programı onurlandıracak ve ardından program startını verecek. Kıymetli meslektaşım sevgili Büşra sizlere hitap edecek. Şimdi dilerseniz kıymetli görevli arkadaşlarımız sizlere şanlı ay yıldızı bayraklarımızı dağıttılar. Şimdi bayraklarımızı bir ellerimize alalım. Sizlerden de rica ediyoruz. Evet, herkes bayrağını, ay yıldızı bayrağını eline alsın. Göğe doğru bir kaldırsın, bir test edelim bakalım nasıl görünüyoruz. İşte Bağcılar'ın güzel insanları, kıymetli komşularımız, gerçekten muhteşem bir tablo var. Buradan harika görünüyorsunuz. Bu güzel görsel
Düzenlediğimiz Ev Hanımlarının Yüreğinden Filistin konulu şiir ve dua programımız.
بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Evet arkadaşlar, şimdi derneğimizin başkanı, kurucusu Zeynep hocamız, canım ablamız, o çıkıyor, konuşma yapacak.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti bütün mümin kardeşlerimizin, bütün insanların ve yaratılmış bütün varlıkların üzerine olsun inşallah. Saygıdeğer Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız ve ailesine ve bütün uzaktan yakından buraya gelip bizlere şahitlik eden kardeşlerime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ehader ev hanımları gerçekten ev hanımlarıyla birlikte kurulmuş ve atıl bırakılmış kadınlar aslında. Çiçek yetiştirmek için toprağa ihtiyaç var, toprak kadındır. Bir ekinin olması için yağmura ihtiyaç var, yağmur kadındır. Ama kadını atıl bıraktığında, çiçeği topraksız, ekini susuz bıraktığında oradan bir nesil çıkmaz. O yüzden hanımlarımızın değişimini mi, gelişimini mi desteklememiz lazım derseniz, gelişimi desteklememiz gerekiyor. Evlerimizi değiştik, yurtlarımızı değiştik, kıyafetlerimizi değiştik, oturduğumuz evleri değiştik ama düşünce yapımızda, gelecek inşamızda doğru bir gelişme olmadıysa aslında çok da ileri gitmemişiz demektir. O yüzden gelişmek zorundayız. Kendimizi geliştirip bütün ümmeti Muhammed'e nene hatunları gibi, nene hatunların önünde koşan bütün şehitlerimiz gibi sağlam, imanlı, kuvvetli gençler yetiştirmek zorundayız. Hanımları televizyondan kurtarmak, acilen kendi farkındalıklarını oluşturmak zorundayız. Yüreğimiz yanıyor gerçekten. Biz Filistin'e ağlarken 2 gündür artık kendi canlarımıza da ağlar olduk. Dört bir yandan sarıldık, hiç farkında değiliz. Bir görünen savaş var, bir de görünmeyen savaş var. Görünen savaşta Allah'ın izniyle güçlü bir ülkeyiz, başa çıkarız. Ama görünmeyen savaşta hanımlarımız kendi farkındalığını oluşturmadıkça nesillerimizi akın akın kaybediyor. O yüzden bu programlar çok değerli. Belediye başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de bir ilktir Kadınlar Akademisi. 3000'e yakın biz hanımla elhamdülillah.
Hemhal olduk. Hepsinin de gözleri cıvıl cıvıl. Ayağa kalkmak için sadece bir işarete ihtiyaçları vardı. Allah razı olsun, belediye başkanımız bu işareti verdi. Ben eminim ki bu hanımlar eğer kendilerini geliştirmek isteyip yeryüzünde ben de varım, varlığımın bir sebebi var, benden sonraki nesil dünyanın en güzel insanı olacak diye ayağa kalkarsa ben eminim ki bizim belediye başkanımız bizlere kapı açacak ve bizleri mahrum etmeyecek inşallah.
Kudüs dengedir. Dünya olsa da ayarsız. Egemen güçler bize tam zıt ve uyarsız. Ümmet bölük pörçük, ilgisiz, duyarsız. Öyle durgun durgun bakma, bakma ne olur.
Yerde doğar Filistin. An an içim kan ağlıyor Gazze. Bu vahşete Filistinli'yi ettiler meze. Yaralarım kapanmıyor, daha çok taze. Bombaların patladığı yerde doğar Filistin.
Ve Ehanerimizin Emine annesi var. Kıymetli kurucu ve yönetim kurulu üyelerimizden olan Emine Cansaran Hanım'ın bizleri düşündüren kelimelerin usta şairi Mehmet Akif İnan'ın her bir mısrası zihnimize kazınan Mescid-i Aksa şiirini kendisinden dinlemek için sahneye davet ediyorum.
Gelmiyor.
Senin çenene.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum, sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede, nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde, miraca yol veren Kudüs'ü idim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden, her yana nur saçan bir kuzu idim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı.
Şehrin Nebiler Günü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksulum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim bahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Kucaklasın beni İslam diyordu. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Dur ben de gözükeyim. Bu taraf Şeyma.
Abladan sonra sıra bende.
Bakayım ne yazıyor anne. Bakayım ne yazıyor. Bir de şöyle tut. Tut bu tarafa doğru.
Resim çek.